Çinli elektrikli otomobil devi BYD yıllardır Manisa'da fabrika kuracak. Beyefendiler fabrika kuracağız 1 milyar dolara dediler. Özel vergi istisnası sağlayan ithalat izni aldılar. Arabalarını getirip satıyorlar ama ortada bir fabrikanın kurulacağına dair bir emare yok. Kendileri bir yer aldı Manisa'da ama orada hiçbir çalışma yok. 2-3 ayda bir bu şeyler olunca böyle bir haberler piyasaya sokuluyor. İşte BYD Başkan Yardımcısı Stella Lee bir açıklama yapıyor. Yok Almanya'daki fuarda şunu dedi deniyor. Manisa'ya kuruyoruz, başlıyoruz. Şimdi de en son bir açıklaması tedavüle sokuldu. İki modeli Manisa'daki fabrikada üreteceğiz diye. Ya da orada Manisa'da bir şey yapılmış değil. Orada arazi bırakıldı, öyle duruyor. Yani birileri bizi ciddi derecede kandırıyor gibi ki nitekim bunu sadece biz söylemiyoruz. İzmirli tanınmış iş insanı, İstanbul'da yaşıyor kendisi. Alpan Manas, fütürist olarak da tanınıyor. Yani teknoloji konusundaki bilgi birikimiyle de öne çıkan bir adam. O da aynı konuya dikkat çekiyor ve zaten üretim fazlası, arz fazlası olan bir şirketin gelip burada 1 milyar dolar verip fabrika kuracağı pek inandırıcı olmadığı yönünde bir mesaj paylaştı. Diyor ki bu kadar arz fazlası varken 5000 otomobili bir gemiye koyar gönderir. Böyle bir mesaj verdi. Manisa'da bu tesis kurulacak mı kurulmayacak mı artık bunun bir adı konsun. Devlet de bir açıklama yapsın. Yani burada bu firmaya bu kadar avantaj sağlandıysa, bu firma şu an ithalat avantajıyla, vergi avantajıyla Türkiye'ye otomobillerini sokup satmaya devam ediyorsa bu tesis kurulacak mı, kurulmayacak mı? Neden bu firmaya fabrika yatırımını belirli bir orana getirmeden böyle bir hak tanındı? Yani bu da incelenmeli ve bu da devlet tarafından şeffaf bir şekilde kamuoyuna açıklanmalı. Yoksa hem bu fabrikadan Manisalılar bile umudunu kesmeye başladı. Nereye varacak göreceğiz. Bugün söyleyeceklerimiz bu kadar. Çok teşekkür ederiz.